Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ulaş Değerli Madenler'den Mahmut ben. Bugün sizinle şöyle gösterelim. Granür gümüşte yatırım amacı olarak nasıl değerlendirebilirsiniz onu konuşacağız. Bize burada külçe altın gümüşlerimiz de var arkadaşlar. Şimdi teraziyi gösterelim. Terazimiz şu an 0'a 0. Hani daha düşük bütçelerle nasıl yatırım yapılır? Şu an 100 gram bir şeyimiz var arkadaşlar. Şöyle granür gümüşümüz var. Şimdi terazimiz 100 gramı gösterdi. Evet. 100 gramı gösterdi. Bu 100 gramı biz şu şekilde cam, şöyle estetik cam şişelere dolduralım biz bunu. Cam şişelere doldurduktan sonra bunları siz gelip hazır olarak satın alabiliyorsunuz düşük maliyetlerle. Evet, şu an 100 gramı şöyle doldurdum. Terazimiz yine 0'a 0 arkadaşlar. Biz içindeki gümüş oranı olarak bakıyoruz. Şöyle hafif yukarıda şöyle bir boşluğumuz oluştu. O boşluğu da biz şuradan şöyle bir kağıt sıkıştırması yapıyoruz. Şöyle hafif biraz kağıt koyuyoruz şuradan. Onun şeyini sallanmasın, daha böyle şey dursun diye. Şu şekilde sıkıştırdım ben buraya. Şurada da tıpası var. Şuradan da şöyle bir tane mantar tıpayı alıyorum. Şu şekilde kapatıyorum ağzını. Sonra buradan bir bant yapıyoruz ve bu şekilde terazimize tekrardan yaklaşalım. Terazimiz yine 0'a 0. Biz bu ürünü şöyle bıraktığımız zaman 113.7 gram geliyor. Bu tabii içine koyduğumuz kağıt oranına göre değişebiliyor. Paketlemelerimiz genelde bu şekilde devam ediyor dostlar. Bir sonraki paketi de yine aynı şekilde şuradan şöyle alıyoruz. Bu şekilde granür gümüşü dolduruyoruz. İstediğiniz gramajda gelebiliyor. Yani ben şu an 100 gram olarak hesapladım. Şu anda aşağı yukarı 51 TL'den, 1 gramı 51 TL'den satılıyor arkadaşlar. Peki siz aldığınız zaman 100 gramı 5100 liradan satın alabiliyorsunuz. Şu an tekrardan terazimiz 100 gram oldu arkadaşlar. Evet, 100 gramdan şöyle biraz daha şu açıdan alabiliyoruz. Tekrardan arkadaşlar şöyle cam tıpamızı hazırlıyoruz. Şöyle huni yardımıyla. Biz buradan şöyle boşaltıyoruz. Evet, şu şekilde tekrardan hazırlamış olduk. Ben hemen şuradan yine bir kağıt parçasıyla üst tarafını sallanmaması için tamamen, yani onun üzerine tam da doldurduğunuz zaman arkadaşlar biraz daha fazla gelebiliyor gramı, ama kafanız karışmasın, belki hassas teraziniz olmaz. İkide bir bununla uğraşmayın diye şu şekilde tıpa yardımıyla kapattım. Bir 100 gramımız daha hazır mesela. Şurada bir 100 gramım daha vardı. Mesela bu 113.6. Şuna bakalım.
Bu da 113.8. Burada bir şekilde fark oluşabiliyor. Arkadaşlar mesela diyelim ki şöyle iki tane 100 gram aldınız. Bir tane de 50 gram aldınız. Sonra bu granür gümüşleri şu şekilde bize getirdiğiniz zaman dostlar bu şekilde 250 gramlık külçe alabiliyorsunuz. Şimdi bundan 50 gram da alsanız, 10 gram da alsanız, 100 gram da alsanız ya da şöyle kiloluk da alsanız 1 kilo, bakın şurada 250 gram, yarım kilo ve 1 kiloluk külçeler şu an mevcut. Şu şekilde de ben koydum mesela 250, 500 ve 1 kilo. Şimdi bunlarda nasıl bir fark oluşuyor onu anlatayım ben size. Şimdi siz bunları 10 gramlıkta, 5 gramlıkta, 20 gramlıkta, 30 gramlıkta aldığınız zaman işçilik bedeli aşağı yukarı parça başına 10 dolar alınıyor. Ama siz şimdi bu şekilde her parça başına vermektense şundan 100 gram 100 gram 10 tane alırsınız, tek parça haline çevirebiliyorsunuz. Tek parça haline çevirdiğiniz zaman arkadaşlar pakette olduğu zaman, yani şu şekilde söyleyeyim ben, sertifikalı olduğu zaman, şu şekilde ambalajlı olduğu zaman siz bunlara işçilik ödersiniz. Ama bizde şöyle bir olay var. Müşterilerimiz zamanında mesela almışlar şöyle sertifikasını, yani paketi yırtmış, sertifikası yırtılmış, bu şekilde bize gümüş geliyor. Bu gümüşler geldiği zaman arkadaşlar biz bunların analizini yapıyoruz. Yani bu gerçek bir gümüş mü değil mi diye makineye tutuyoruz ve makine testinden olumlu çıktığı zaman biz bunu tekrardan satışa sunuyoruz. Yani bunu eritmiyoruz. Tekrardan satılabilir halde size satıyoruz. 10 dolar vereceğiniz yerde 5 dolar gibi daha düşük maliyetlerle bu ürünlere sahip olabiliyorsunuz. Ama 10 gram 10 gram aldığınız zaman da aynı fiyatları ödüyorsunuz ve orada çok da avantajlı olmayabiliyor. Onun yerine arkadaşlar şu şekilde granür gümüşümüzü tekrardan şöyle gösterelim. Şöyle boncuk boncuk arkadaşlar. Şunları bu şekilde de satın alabiliyorsunuz bizde. Biz onları şu şekilde paket haline getiriyoruz. Yani şurada mesela cam şişelerim var. Bunların hepsini dolduruyorum. Siz geldiğiniz zaman ben bunlarla uğraşmak istemiyorum. Çünkü 100 gram 100 gram inan bizim çok vaktimizi alıyor. Hassas teraziyle ölçmek zorunda kalıyoruz ve itibarımız gereği de arkadaşlar hemen hemen yapayım götüreyim hızlı bir şeyin içine olmuyoruz. Önceden haber veriyorsunuz ve biz bu şekilde size hazırlayıp gönderiyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.